Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir salyangoz videosu ile beraberiz. Ee, arkadaşlar tam e, aşağıdan ben tam on sekiz tane salyangoz buldum. Ve bunların bilgilerini sizlerle de paylaşmak istedim. Ben e, bunlar e, on sekiz tane ve ben bunların hepsini ayrı ayrı şeylere ayırdım. Hatta şöyle bu şöyle buraya bir kağıt koydum. Burada da e, büyükler yazıyor. Büyük olanlar. Burada minnoklar var. Buraya minnoklar dedim. Buraya da orta olanlar var. Ortan diyorlar. Biraz e, şurası kıvrandı ama. E, mesela burada dokuz tane var tam. Ve dokuz tane olduğu için de buraya e, mesela minnoklar, minnoklar kaç tane? beş tane. O yüzden beş yazdım buraya. Böyle arkadaşlar. Hatta şu anda şunu sizle paylaşmak istiyorum. Bir dakika, nerede? Arkadaşlar bakar mısınız? Bir dakika yakınlaştırayım. Arkadaşlar marul koymuştum. Marul yiyor. Bunu sizlerle paylaşmak istedim aynı zamanda. Şöyle göstereyim. Böyle buraya bir delik açtı. Bu yememiş sanırım. Böyle arkadaşlar. Burada bir tane daha yiyor. Bir dakika. Şurada bir tane daha yiyor. Sonra şuradaki yiyordu. Ve yemeği bırakmış. Yok arkadaşlar, şuraya bir delik açmış görüyorsunuz ki. Ee, bunlar da marul yemiyor şu anlık. Çünkü ben bunları daha yeni koydum. Arkadaşlar böyle ben aslında bunun şu kadarını bulmuştum. Eve getirmiştim. Annem olmaz deyip e, bırak onu demişti. Ben de bırakmıştım. Ben böyle salyangozları çok seviyorum. Böcekleri çok seviyorum. Siz de sevin. E, her videoda dediğim gibi arkadaşlar ben bunu e, ben bu hayvanları bir günlüğüne, iki günlüğüne alıyorum. Hevesimi gideriyorum. E, hani şey dersiniz içinizden, hayvanlar heves giderilecek bir şey mi dersiniz. Ama arkadaşlar ben öyle değil. Hani ben çok canlı seven bir insanım ve canlı severken de böyle e, o ne bileyim hayvanlara bakmak istiyorum. Ama bunlar doğal yaşamlarından koparılmamaları için ben bir günlüğüne, iki günlüğüne bakıyorum. Böyle arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok az kısa bir video oldu. Like atmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşürüz.